Düzgün doğrusal hareket. Bir doğru boyunca eşit zaman aralıklarında eşit yol alan cismin hareketine düzgün doğrusal hareket, sabit hızlı hareket ya da ivmesiz hareket denir. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol alan bir hareketli t sürede x kadar yol alırsa iki t sürede iki x, üç t sürede üç x, dört t sürede dört x, beş t sürede beş x kadar yol alacaktır. Konumun zamana bağlı değişim grafiğinde kesişim noktalarını birleştirirsek zaman ekseniyle belirli bir açı yapan bir doğru elde ederiz. Eğim bir doğrunun dikliği olup eğimini ölçmek istediğimiz açının karşısındaki dik kenarın komşu dik kenara oranı ile hesaplanır. Birden fazla doğrunun eğimleri karşılaştırılmak istendiğinde doğruların yatayla yaptıkları açılar arasında büyük açının eğimi daha büyüktür. Bunun farklı bir ifade şekli de diğerine göre daha dik olan doğrunun eğimi daha büyüktür olacaktır. Başka bir bakış açısıyla da düşey eksene daha yakın olan doğrunun eğimi daha büyüktür diyebiliriz. Grafikte doğrunun yatay eksenle yaptığı bir açı yoksa, yani doğru yatay eksene paralelse karşı dik kenar olmayacağı için eğim sıfır olacaktır. Grafik çizgisiyle yatay eksen arasında kalan kapalı bölgenin büyüklüğüne grafiğin altında kalan alan denir. Grafiğin modeline göre üçgen, dikdörtgen, kare ya da yamuk olabilir. Konum zaman grafiğinin eğimi hareketlinin hızını verecektir. Hareketlinin konum doğrusunun zaman ekseni ile yaptığı açı sağa bakıyorsa hareketli pozitif yönde, sola bakıyorsa negatif yönde hareket ediyor demektir. Ayrıca grafikte başlangıç noktasından yukarı doğru gidiyorsa pozitif, aşağı yönde gidiyorsa negatif yönde hareket ediyor da diyebiliriz. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için hız zaman grafiği çizilirken hareketlinin belirlenen yönlerdeki hızlarının işaretlerine dikkat edilmelidir. Seçilen pozitif yöndeki hareketlilerin hızları grafikte zaman ekseninin yukarısında, negatif yöndeki hareketlilerin hızları ise zaman ekseninin altında olacaktır. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Tek bir hareketliye ait hız zaman grafiğinde hareketlinin toplam yer değiştirmesi zaman ekseninin yukarısında kalan alanların toplamı ile aşağısında kalan alanların vektörel toplanması ile hesaplanır.
Zaman ekseninden uzaklaşmak hızlanmayı, yaklaşmak ise yavaşlamayı gösterir. Bu yüzden zaman ekseninden en uzaktaki cismin hızının büyüklüğü diğerlerine göre daha fazladır. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. İvme birim zamanda hız değişimi olarak tanımlanır. Düzgün doğrusal hareket boyunca hız sabittir, değişmez. Bu durumda grafikteki doğrunun eğimi yani ivmesi de sıfır olacaktır. Aralarında belirli bir mesafe bulunan hareketliler aynı yönde hareket ederken arkadan gelen hareketlinin öndeki hareketliyi yakalama süresi hareketlilerin hızları ile harekete başlamadan önce aralarındaki mesafenin büyüklüğüne bağlıdır. Öndeki hareketlinin aldığı yola y dersek bu hareketli y kadar yolu v iki hızıyla t sürede alacaktır. Arkadaki hareketli ise x artı y yolunu v bir hızıyla aynı t sürede alacaktır. Y ortak yolunu yok edecek şekilde taraf tarafa çıkartma işlemi yaparsak hareketlilerin arasındaki mesafe hızların büyüklükleri farkı ile hareket süresinin çarpımına eşit olacaktır. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Hareketlilerin hız zaman grafiği incelendiğinde V iki hız doğrultusunun altında kalan alan y yolunu, V bir hız doğrultusunun altında kalan alan ise x artı y yolunu verecektir. Bu durumda V bir ve V iki hız doğruları arasında kalan alan başlangıçta hareketlilerin arasındaki uzaklığı verecektir. Arkadaki hareketli öndekini hareket yönünün tersinde kendisine yaklaşıyor, öndeki hareketli de arkadakini aynı yönde kendisine yaklaşıyor olarak görecektir. Bir aracın köprüye girdiği andan köprüyü tamamen çıkıncaya kadar geçen süre köprünün uzunluğuna, aracın uzunluğuna ve aracın hızına bağlıdır. Araç köprüyü tamamen geçmesi için önce köprünün boyu, sonra kendi boyu kadar yol alması, bunu da V hızıyla T sürede yapması gerekiyor. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Bu hareketlinin hız zaman grafiğinde hız doğrultusunun altında kalan alan köprü ile arabanın uzunluğunun toplamına eşit olacaktır. Aynı yönde hareket eden iki araçtan arkadaki aracın öndeki aracın tam arkasına geldiği andan itibaren onu tamamen geçme süresi araçların boylarına ve hız büyüklüklerine bağlıdır.
Görselimizde öndeki aracın hareket boyunca aldığı yola Y dersek araç bu Y yolunu V iki hızıyla T sürede alacaktır. Arkadaki araç ise öndeki aracın boyu Y yolunu ve kendi boyu kadar yolu V bir hızıyla aynı sürede alacaktır. Y ortak yolunu kaybedecek şekilde taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsak araçların boylarının toplamı hız büyüklüklerinin farkı ile hareket süresinin çarpımına eşit olacaktır. Aynı yönde hareket eden iki araçtan arkadaki aracın öndeki aracı tamamen geçme süresi araçların başlangıçta aralarındaki uzaklığa, araçların boylarına ve hız büyüklüklerine bağlıdır. Öndeki aracın hareket boyunca aldığı yola Y dersek araç bu Y yolunu V iki hızıyla T sürede alacaktır. Arkadaki araç ise aralarındaki uzaklık kadar yolu, öndeki aracın boyu kadar yolu, Y yolunu ve kendi boyu kadar yolu V bir hızıyla aynı sürede alacaktır. Y ortak yolunu kaybedecek şekilde taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsak, araçların aralarındaki uzaklık ile araçların uzunluklarının toplamı, araçların hızlarının büyüklüklerinin farkı ile hareket süresinin çarpımına eşit olacaktır. Aralarında belirli bir mesafe bulunan hareketlilerin birbirine doğru hareket ederek yan yana gelme süresi aralarındaki mesafe ile hareketlilerin hız büyüklüklerine bağlıdır. Birinci hareketli hareket boyunca V bir hızıyla A kadar, ikinci hareketli ise V iki hızıyla aynı sürede B kadar yol alıyorlar. Eşitlikleri taraf tarafa toplarsak, hareketlilerin aralarındaki mesafe, hareketlilerin hız büyüklüklerinin toplamı ile hareket süresinin çarpımına eşit olacaktır. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Hareketlilerin hız zaman grafiği incelendiğinde V bir hız doğrultusunun altında kalan A yolunu, V iki hız doğrultusunun altında kalan alan B yolunu, bu durumda V bir ve V iki hız doğrularının arasında kalan alan başlangıçta hareketlilerin arasındaki uzaklığı verecektir. Her iki hareketli de diğerini kendi hareketinin ters yönünde yaklaşıyor olarak görecektir. Zıt yönde hareket eden araçların uçları yan yana geldiği andan itibaren birbirlerini tamamen geçme süresi araçların uzunlukları ve hızlarına bağlıdır. Araçların birbirlerini geçme süresince birinci araba kendi boyu kadar yolu V bir hızıyla T sürede, ikinci araba da kendi boyu kadar yolu V iki hızıyla aynı T sürede alacaktır. Değerleri taraf tarafa topladığımızda araçların boylarının toplamı, hızlarının büyüklüklerinin toplamı ile geçen sürenin çarpımına eşit olacaktır.
Aralarında belirli bir mesafe olup zıt yönde hareket eden araçların harekete başladıkları andan itibaren birbirlerini geçme süresi, araçların başlangıçta aralarında bulunan mesafe, araçların boyları ve araçların hızlarının büyüklüğüne bağlıdır. Araçların uçları yan yana gelinceye kadar birinci aracın aldığı yola A, ikinci aracın aldığı yola B dersek, bu zamana kadar araçlar A artı B kadar, yani aralarındaki uzaklık kadar yol alacaklardır. Daha sonra araçlar birbirini tamamen geçinceye kadar arabalar kendi boyları kadar daha yol alacaklardır. Sonuç olarak birinci araba tüm süre boyunca A yolu artı kendi boyu kadar yolu V bir hızıyla, ikinci arabada B yolu artı kendi boyu kadar yolu V iki hızıyla alacaklardır. Değerleri taraf tarafa topladığımızda araçların başlangıçta aralarında bulunan mesafe ile araçların uzunluklarının toplamı, araçların hız büyüklüklerinin toplamı ile geçen zamanın çarpımına eşit olacaktır.